İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlarla bizim hissettiğimiz rakamlar gerçek değil. Hissettiklerimizdir doğru olan. Yahu akıl var, ezan var sevgili izleyiciler. Piyasanın anasını ağlattılar ya. Anası ağladı piyasanın. Yahu ne kadar çok zam yapılıyor farkında mısınız ya? Et olmuş altı yüz elli yedi yüz lira. Hıyarın kilosu doksan lira gidiyor ya. Hıyarın kilosu doksan lira gidiyor. Fasulye seksen dört lira gidiyor. seksen bir lira gidiyor. Pirinç yetmiş bir lira gidiyor. Nohut yetmiş lira gidiyor. Baklagiller, gıda emtiaları, et, tavuk, süt, yumurta, hellim peynir, daha nice sayamayacağımız gıda ürünleri. Bunlar baskın pahasına gidiyor. Ve sen bulacaksın iki aylık asgari hayat pahalılığını sekiz buçuk kusur ya. Kim inanır yahu buna? Kim inanır yahu buna? Bu gerçek olabilir mi ya? Ama işte İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlar böyle. Sepet tamam değil. İşte anladınız mı? Hayat pahalılığı niçin düşük çıkar? Tişörtü yüzde sıfır K D V'den alıyor. Tişört satılıyor piyasada iki yüz kırk beş lira işte. Ama sepete sıfır yazıyorlar. Karpuzu sıfır yazıyorlar. Kabağı sıfır yazıyorlar. Bunun gibi bir sürü gıda maddelerini sıfır yazıyorlar. Ne oluyor? Düşük çıkıyor. Tabii film bu. Cinlik bu. Bunu öğrenmiş olduk.